Bu sefer de.
Evet. Evet arkadaşlar, biz bugün yine Cihangir'leyiz. Kardeşimleyiz. Bugün de Brawl oynayacağız. Hadi bakalım.
Şimdi hangi karakter seçsem?
Ben Bibi ile oynayacağım. Siz hangi kostüm seçeyim, bana önerir misiniz?
Ben Meg'le oynayacağım.
Ben havalı görünüyor diye ben bunu alacağım. İyi olmasına da göre değil ama. Hadi bakalım.
Hadi başladık.
Başladık.
Yorumlar kapalı. Evet arkadaşlar, başladık. Ben Meg seçtim. Karşıdakiler de Mortis.
Biraz ama konuş.
Demin
Bak, biraz sessiz konuşalım. Çünkü biz annemle babam daha kalkmadı da. Annemle babam. Şimdi attık.
öldürdüm. Mortis'i öldürdüm ve gol.
Atmazsa ağzını açarım. Ha, tamam, attık bakalım, hadi başlayalım.
YT Berat attı. Aldım.
Ultimizi attık şöyle. Aha. Attık, bir de golümüzü atabiliyor muyuz?
Atamadım. Abi vurdu ama atamadı ya. Benim hiper şarj olmuş.
O yüzden şanslıyım yani. Aa, attılar şansa.
Git.
Şansa attılar. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Diyerek gidiyorum. Ortaya doğru vurdum ve Cihangir, bana pas gelmen lazım. Allah. Sen de şöyle. Lan hadi lan bebe. Ya Allah. Ya Allah. Cihangir bak, sen daha köşeye vur. Ben şu anlık. Aa, bende top. Attım herhalde. Lan lan vuramadım. Nasıl? Sen çok iyisin ama ben vuramıyorum.
Abi vuramadı. Atacaktı, ben onlara adamları öldürüyorum.
Ben de şöyle vurdum, orta değmedi. Bu.
Şu an öldürüyorum.
Bizim adam da bot.
Öldürüyorum. Mortis.
Bizim bu adam bir bot resmen. Hep onun yüzünden ölüyorum.
Bizim takımda.
Ben de geldim.
Mortis, Mortis.
Cihangir gel.
Mortis.
Cihangir buraya gel. Heh, tamam.
Abim beni kurtardı.
Ha, ben nereye attım la? Allah. Ya Allah ya Muhammed. Allah. Cihangir orada şey var. İçi açtım. İçe geçsene lan. Lan. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Arkadaşlar, Mortis bana hiper şarj kullandı.
Allahu Akbar.
Gene öldüremedim.
Allahu Akbar.
Ama şimdi öldürdüm. Hep Attı. Herhalde.
Atamadık ya. Cengiz, ben kalede durmam lazım.
Atamamışız. Berabere.
Daha berabere değil ki.
Beraber 1-1.
Hayır. Bitmez. Uzatmalar da var. Cengiz, Cengiz bana dönmen lazım.
Ben vurdum.
Ya Allah.
Abim keşke az altı ulti yaptı.
Bu ölseydi işimiz basitti.
Şimdi ben Mortis'i
Cengir öldüremedim. Cengir sakın yeme, köşeleri tutmamız lazım. Her yer. Vur lan.
tuttum topu.
Lan Bibi vur. Bibi atamadı. Cengir köşeleri tut Cengir. Lan Bibi. Lan Bibi.
Mortis'i de öldürdüm.
Vur hadi. Bibi. Bibi. Bu bizi öldürecek mi? Bibi. Ya Allah ya Muhammed. Vuramadım ama gol attık.
Gol yendik yani.
Yendik.
YT daha tatlı.
Biz de yeteyiz de yete. Hadi bakalım. Şöyle bir şey açabilirim.
Bana ödüller açın.
Hadi bir yazsın hadi bakalım.
1000 altın ve biraz tabii yükselteceğiz. Ender 25 tane.
Biraz hasta olabilirim arkadaşlar. İşte hadi Cihangir başlayalım.
Evet.
Bugünde Brawl 2 oynadık yani. Böyle. Kanalımıza destek çıkarsanız daha iyi videolar çekebiliriz.
Evet. Tamam. Karakter değiştireceğiz.
Yani bence Max seç.
Gol sıktı.